Hepinize merhaba, Suna Erdoğan YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu güzel kare lif modelinin yapımını göstereceğim. Zebra lif modeli. Yakından bakalım ilk önce. Yapımı çok kolay, kullanışlı bir model oldu. Boyut olarak da ideal oldu. Yapımı da çok zevkli bir model. Modelim böyle. Hemen arkasında çevireyim modelimin, bu şekilde gayet düzgün duran bir model. Ön yüzü ise böyle. Kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olursanız çok memnun olurum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Hemen bu güzel modelimizin yapımına başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Başlayalım. yedi numara tığ kullanıyorum. üç tane zincir yaparak başlayalım. bir, iki, üç zincir yapıyorum. İlmeği uzattım. Alttan herhangi bir zincire buraya fıstık yapalım. Bu şekilde kapatalım. Bir zincir yapıyorum. Tekrar buraya bir fıstık. Bunu da kapatıyorum. Bir zincir. Üst üste fıstıklar yapmaya devam edelim. Kapattım. Bir zincir. Tekrar buraya fıstık yapıyoruz. Evet, bu şekilde üst üste fıstıklar yapmaya devam edelim. Evet, bu şekilde on dokuz tane yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz tane oldu fıstığımız. Şimdi devam edelim. yirminciyi yapalım fakat kapatmayalım. yirminciyi kapatmıyoruz. İlmek aldım. bir, iki tane fıstık atlayıp hemen buraya bir yuva atlıyoruz. Diğerine tekrar fıstık yapıyoruz. Bu şekilde ikisini bir kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. İkili kapattık. Devam ediyoruz. Buraya kapattığım yere bir, hemen yan tarafa Bu şekilde yine ikisini bir kapatıyorum. Bir zincir, tekrar kapattığım yere bir, yan tarafa bu şekilde tekrar ikisini bir kapatıyorum. Bir zincir, tekrar kapattığım yere bir, hemen yan tarafa bu şekilde yine ikisini bir kapatıyorum. Evet, bu şekilde ikili kapatarak sıramızın sonuna geliyoruz. Evet, bu şekilde sıra sonuna gelmek üzereyim. Yan yana on sekiz tane fıstığımız olması gerekiyor. Sıra sonunu birlikte örelim hemen. Buraya bir tane kapatmadan hemen buraya yapıyorum. Bu şekilde ikisini bir kapatarak sıra sonuma gelmiş oluyorum. Bir zincir yapıp dönüyorum. Şimdi üst üste fıstıklar yapmaya devam edeceğiz. Buradan itibaren bir tane eksik yapacağız. Bir tane yapıp kapattım. Bir zincir. İkinciyi de kapatıyorum. Evet, bu şekilde üst üste fıstıklar yapmaya devam edelim. üç tane oldu. Evet, bu şekilde üst üste fıstıklar yapmaya devam edelim. Evet, bu şekilde üst üste fıstıklar yapmaya devam ettik. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz tane yapmış olduk. Bir tane eksik yapıyoruz biraz öncekinden. on sekiz yaptık. Şimdi on dokuzuncuyu kapatmayalım. Bunu kapatmıyoruz. bir, iki tane fıstık atlayıp yine aynı şekilde buraya fıstık yapıyoruz. Bu şekilde yine ikisini bir kapatıyorum. Bir zincir. Devam ediyoruz. Kapattığım yere bir, hemen buraya yan tarafa yine ikisini bir kapatıyorum. Bir zincir. Kapattığım yere bir, hemen yan tarafa Evet, bu şekilde ikili kapatmaya devam edelim. Sıra sonuna doğru gelelim. Evet, bu şekilde ikili kapatarak buraya kadar gelmeye çalışıyoruz. Bir tane batılacak yuvamız var. İkili kapatarak aşağıya doğru gelmeye çalıştık. Bir tane batılacak yuvamız var. Hemen buraya da yapalım birlikte. Buraya bir tane yapıyorum. Hemen yanına yapıyorum ikinciye. Buraya üçlü kapatacağız sıra sonunu. İkinciyi buraya yaptım. Dikkat edilmesi gereken yer, buraya atlıyoruz, bir yukarı yapıyoruz. Yanındaki yere atlıyoruz. Hemen bir yukarıya. Bu şekilde tığımda üç tane fıstık olmalı. Üçünü bir kapatıyorum. Sıra sonumuz bu şekilde. Bir zincirle burada ipimizi keselim. Farklı renge geçeceğiz çünkü. Bu şekilde hazırlamış olduk birinci sıramıza. Şimdi ikinci sıramıza geçelim. Evet, ikinci sıramız için hemen başlayalım. Böyle kareler olacak. Bu boşluğu dolduracağız bu şekilde. Bu lifimizin kenarı ve kare, kare bir şekilde olacak. Boşlukları dolduracağız. Hemen başlayalım. Bundan sonrası daha kolay olacaktır. Kurulumunu yaptık çünkü. Şimdi buraya sabitleyelim beyaz ipimizi. İplerimizi kesmeden artık devam edeceğiz. Buraya bir tane yapıp kapatıyorum, bir zincir. Tekrar buraya yapıyorum. Kapatmadan hemen yan tarafa bu şekilde ikisini bir kapatıyorum, bir zincir. Tekrar buraya bir tane, hemen yan tarafa ikili kapatarak yine ortadaki yere gelmeye çalışıyorum. Buraya bir tane, hemen yanına ikili kapatıyorum.
Buraya bir, hemen yanına yine ikili kapatmaya devam ediyorum. Evet, bu şekilde ikili kapatmaya devam edelim. Evet, tekrar ikili kapatarak buradan aşağıya doğru geldik. Buradaki köşeyi yine üçlü kapatacağız. Bunu unutmayalım. Bir tane batılacak yer var. Burada da aşağıdaki köşe. Hemen birlikte yapalım. Buraya bir tane yapıyoruz. Kapatmadan hemen burası ipi koparttığım yer. Yanına yapıyorum. iki oldu. Ve buradaki boşluğu atlıyorum. Üçlü kapattığımız yere atlıyorum. Bir yukarı yapıyorum. Şurası üçlü kapattığımız yer. Hemen bir yukarıya yapıyorum. Bu şekilde yine tığımda üç tane fıstık olmalı. Üçünü bir kapatıyorum. Aşağıya üçlü kapattık. Ve bu şekilde örmeye devam edeceğiz. Buraya bir tane, hemen yanına yine ikili kapatıyorum. Yukarıya doğru ikili kapatmaya devam edelim. Buraya bir tane, hemen yanına ikili kapatıyorum, bir zincir. Tekrar kapattığım yere bir, hemen yanına ikili kapatıyorum. Evet, ikili kapatmaya devam edelim. Yukarıya doğru gelelim bu şekilde. Evet, bu şekilde ikili kapatarak sıra sonuna kadar yine ikili kapattım. Aynı gösterdiğim gibi. Burada ipimizi birkaç zincir yapalım ve bırakalım sökülmesin diye. iki, üç zincir yapıp bırakıyorum. İkili kapatarak yukarıya kadar geldik. Ve şimdi hemen diğer renk ipimizi alıyoruz. İplerimizi kopartmamak adına diğer köşeden başlıyorum. İpimi kopartmadım. Orada bıraktım ve diğer köşeden düz bir şekilde başlıyorum. Sıkılaştırmak için üç zincir yaptım. Buraya bir tane yapıp kapatalım.
Kapatıyoruz, bir zincir. Buraya bir tane, kapatmadan hemen yan tarafa aynı şekilde ilerleyecek modelimiz. Yine ortaya kadar gelmeye çalışalım. Buraya bir tane, hemen yan tarafa. Buraya bir ve yan tarafa. Evet, bu şekilde ortaya doğru gelelim. Buraya kadar gelelim. Burayı birlikte yapacağız. Evet, bu şekilde tekrar ikili kapatarak buraya kadar gelmeye çalıştık. Şimdi burayı üçlü kapatacağız. Hemen birlikte örelim. Buraya bir tane yapıyorum. Kapatmadan hemen yanına yapıyorum ikinciyi. Buraya yaptım ikinciyi. Üçüncüyü ise hemen aşağıdaki buradaki köşeye atlayıp bir yukarıya. Buraya atlıyoruz, bir yukarıya yapıyoruz. Bu şekilde tığımda üç tane fıstık olmalı. Üçünü bir kapatıyorum. Evet, aşağıları hep bu şekilde kapatıyoruz. Git gel yaparak modelimizi öreceğiz. Buraya bir tane, hemen yan tarafa bu şekilde yine ikisini kapatarak yukarıya doğru çıkıyoruz. Buraya bir tane, hemen yan tarafa bu şekilde yine ikili kapatıyoruz. Evet, ikili kapatmaya devam ediyoruz. Aşağıdaki yeri, burayı da üçlü kapattık. İkili kapatarak yukarıya doğru gelelim. Modelimizin yukarısına doğru gelelim. Evet, bu şekilde sıra sonuna gelmek üzereyiz. Hemen geçişte göstereceğim. Şöyle lifimizi göstermek istiyorum. Kare bir şekilde e, boşlukları doldurmaya çalışıyoruz. Gerçekten hem de çok kolay oluyor örmesi de. Buradan sıra sonunu hemen birlikte yapalım ve geçişi de hemen göstereceğim. Aynı şekilde modelimiz devam edecek. Buraya bir tane yapıyorum. Kapatmadan hemen sıra sonunda buraya yapıyorum.
Bu şekilde ikili kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Hemen buradan beyaz ipimi birkaç zincir yapıyorum. Yine yukarıya çıkmak için bu şekilde buraya sabitleyeceğiz. Kopartarak da yapabilirsiniz. Bu şekilde sabitleyelim. Bir zincir yapalım. Aynı şekilde devam ediyoruz. Bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir. Tekrar yapıyorum. Kapatmadan hemen aşağı yapıyorum. İkili kapatıyorum. Evet, ikili kapatmaya devam edeceğiz. Yine aynı şekilde ortayı gösterdiğim gibi üçlü kapatalım. Bu şekilde ikili kapatıyoruz. Evet, bu şekilde devam ediyoruz. Şurası ortası oluyor zaten. Burayı da üçlü kapatıyoruz. Buraya kadar, buraya kadar ikili kapatıyoruz. Burayı da buraya atlayıp buraya yapıyoruz. Yukarı yapıyoruz. Üçlü kapatıyoruz. Bu şekilde modelimizi aynı gösterdiğim yöntemle örmeye devam edelim. Yine turuncu rengimize buradan bu beyazı sonuna kadar geldiğimiz zaman diğer köşeye buradan başlıyoruz turuncuyla. Aynı şekilde buradan devam ediyoruz. Bir fıstık yapıp kapatıyoruz. Bir zincir. Tekrar buraya yan tarafa diyerek aynı şekilde ipimizi kopartmadan devam ediyoruz. İpinizi kopartabilirsiniz de bu şekilde de örebilirsiniz. Evet, bu şekilde modelimizi örmeye devam edelim. Beyaz aynı gösterdiğim gibi sıra sonuna geldikten sonra turuncu geçişi de böyle olacak. Bu şekilde ipinizi kopartmadan devam edebilirsiniz. Aşağıdaki köşeleri üçlü kapatmayı unutmayalım. Aynı gösterdiğim gibi iki yerde de gösterdim. Bu şekilde yapalım. Evet, aynı gösterdiğim yöntemle modelimizi örmeye devam ediyoruz. Sıra sonlarını ise e, lifimizin bitmesine yakın birlikte örelim ve kenarıyla devam edelim. Böyle güzel bir model oluyor gerçekten. Örmesi de çok kolay, zevkli oluyor. Böyle boyut olarak da ideal oldu. Şimdi ise artık son bitirme yerlerini birlikte örelim. Burada zincir yapıp bırakıyorum. Hemen buradan turuncu ipimi böyle alıyorum. Şöyle çevirelim.
Lifimizin bitişini birlikte örelim. Bir zincir yapıyorum. Buraya kapatmadan hemen yanına tekrar kapatmıyorum. Buraya atlayıp bir yukarı yapıyorum. Bu şekilde üç tane fıstığımı kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Tekrar buraya bir tane ve buraya yapıyorum. Bu şekilde ikisine bir kapatıyorum. Bir zincir ve buradan tekrar beyaz ipimi üç zincirle alıyorum. Çevirelim. Buraya sabitleyelim. Bir zincir artık son sıramız. Buraya bir tane yapıyorum. Turuncu ipimizi artık keselim orada. İkisini kapatıyorum. Evet, bu şekilde sıramızı tamamlamış olduk. Turuncu ipimizi orada kesebiliriz. Sıra sonu bu şekildeydi. En son ikili kapattık. Şimdi kenar ile devam edelim. Evet, kenar için ondan önce hemen tekrar bir zincirle turuncu ipimizi hemen keselim. Beyaz ipimi turuncuyla işimiz bitti. Beyaz ile yapacağım ben. Şöyle hemen köşeyi de göstermek için geriye gidiyorum. Tekrar üç veya dört zincir yapalım. Bir geriye daha gidiyorum. Bir zincirle dönüyorum. Evet, buradan başlayalım. Kenarımızı yapmaya. Buraya bir tane yapıp kapatıyorum, bir zincir. Tekrar yapıyorum. Bunu da kapatıyorum. üç zincir, geri bu aşağıya sabitliyorum. Bir zincir, tekrar buraya bir tane, hemen yanına ikili kapatıyorum. Buraya bir fıstık, üç zincir sabitliyorum. Evet, kenarını da bu şekilde yapacağım. Burası köşe oluyor.
Buraya kadar kapattık. Tekrar fıstık yapıp kapatalım. üç zincir sabitliyoruz. Evet, bu şekilde köşeye kadar gelmiş olduk. Şimdi köşede yapmamız gereken bir işlem var. Onu yapacağız hemen. O da çok basit. Buraya bir tane yapıp kapatıyoruz. Bir zincir, ikinciyi de kapatıyoruz. İki tane üst üste yaptık. Bir zincir yapıyorum. İki tane üst üste yaptık. Bir zincir yaptık. iki, üç zincir yapıyoruz. Geri bu aşağıya sabitliyorum. Bir zincir, tekrar buraya bir tane, kapatmadan buradaki devam ettiğimiz köşeye bu şekilde ikisini kapatarak böyle köşe oluşturuyoruz. Ve diğer köşeleri de aynı şekilde yapmayı unutmayalım. üç zincir sabitliyorum. Bir zincir devam ediyorum buradan. Buraya bir, hemen yan tarafa bu şekilde ikisini bir kapatıyorum. Bir zincir tekrar. Evet, bu şekilde kenarını yapmaya devam edeceğim. Köşelere gelince aynı gösterdiğim gibi yapmayı unutmayalım. İkili kapatarak buraya kadar geliyoruz ve üzerine tomurcuğunu yapıyoruz. Tekrar gösterdiğim köşe işlemini yapıyoruz. Bu şekilde kenar oyasının da sonuna gelelim. Evet, bu şekilde kenarlarını da yapıyoruz. Eğer farklı kenar oyası istiyorsanız kanalımda farklı kenar oyaları da var. Onlardan da kullanabilirsiniz. Ama bu kenar oyası gayet güzel oluyor. Hem de modelinizin biraz daha büyümesini sağlıyor. Buraya bir tane yapıyorum sıra sonunda. Hemen yanına yapıyorum ikinciyi. Üçüncüyü ise buradaki fıstığın üzerine yapıyorum.
Bu şekilde tığımda üç tane fıstık olmalı sıra sonunda. Üçünü bir kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Tekrar buraya fıstık yapalım. Bunu kapatalım. üç zincirle yine sabitliyorum. Bir zincirle ipimi kesiyorum. Sıra sonu bu şekilde gayet düzgün duruyor. Evet, bu şekilde modelimin sonuna geldim. Harika, çok güzel bir model oldu. Kullanışlı oldu. Yapımı da çok kolaydı. Çok güzel oldu gerçekten. Allah'ın izniyle anlatmaya çalıştım. Kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olursanız çok memnun olurum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Tekrar görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.